Kankalarım şimdi başlıyoruz. TV Man'e karşı kaç tane tuvalet koyabileceğiz bakalım. Şimdi. Bu kadar tuvalet TV Man'e karşı bakalım ne yapacak şimdi. Dur. Kaç tane var? 3, 6, 10 tane falan var. Oo. Tek attı. Lan nereye gitti? Dur. Kanka çok iyi oldu. Şimdi var ya daha fazla deneyeceğim. Şimdi bak olaya bak. Kaç tane bak. Gel kanka. Bu sefer biraz daha çok yapacağım. Bundan sonra ama başka bir şey açacağım. Hatta şöyle hızlı yapayım. Bu kadar tuvalete karşı TV Man ne yapacak? Çok iyi. Başlatıyorum. Tek mi atacak? Ne diyorsunuz? Aa şurada kaldı. Aha bak bir şey oldu. Tamam onun işine baksın. Ben de şuraya gideyim. Şimdi buraya da. Bana saldırma kanka, bana saldırma dur. Dur bana saldırma dur. Şimdi seni bunu şimdi bunu tav havada da şey var, TV Man var, bug olmuş. Bunu bir tane normal sıradan bir kameramanla bir çarpıştıralım. Şu da kim? Kim alır? Kameraman aldı. Bu parazit. Lan ne yaptı? Ha, ateş ediyor. Gel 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 gitme. Gel. Hayır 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 hayır. Bir şey söyleyeyim mi? Bu güçlüymüş. Şimdi biraz daha fazla. Dur bakalım. Şeyi kapatayım. Dur. Tamam. Şimdi biraz fazla yapacağım.
Testerenin içinden geçecekler mi bakalım testerenin. Açıyorum. Allah, o ne lan? Bir şey söyleyeyim mi? Bak. Yenemediler. Yenemiyorlar. Çok güçlü. Nerede? Ha bize... Yani yorumlarda siz neyin yapılmasını istiyorsanız söyleyin. Bundan sonraki videolarda yorumların durumuna göre ben ayarlarım. Şimdi tekrar TV Man'in karşısına diğer tuvaletleri çıkarayım. Kimi çıkaralım? TV Man tabi tek atıyor. Ultisi var ya. Şimdi onun karşısına bu kim da? Polis mi bunlar? G-Man'i mi çıkarsak? G-Man. Dur şöyle yapalım. Şuraya bir yapacağım ama bunlar bir savaşsın. Ya bu kadar güçlü müsün da? Bu kadar güçlü müsün? Hepsini birden öldürdün. Burası çıkmaz yer. <laughs> Lan kaç tane oldu? O kadar çok yaptık. Hazır mısın? Bana saldırıyorlar. Bana saldırmayın. Bize no... TV Man'e bak. TV Man'e tek atmışlar. Ve bilgisayar kasıyor yani. Biraz uzaklaşayım. TV Man havada kalmış. Ulti. Lan bu ne? Şundan deneyelim. Şundan bakalım kaç tane yapacak. Hazır mısınız? Bu kadar olsun hadi bundan da. Üf. La bunları kim yok edecek böyle? Biraz uzaklaşayım şuraya, dur. Büyük savaş hazır mısınız kankalar? Şimdi ortalık karışıyor.
Getiriyorum. Uuu, mahvettiler. Şimdi şuraya yapıştırayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane TV Man. Tek bence var ya, direkt tek atacaklar şuraya. Tek. Bakın açıyorum. Gitti. Aa, şunlar dayandı bak, hala ölmediler. Gitti. Herkesi temizlediler, herkes. Ama bunları yenecek şimdi bir tayfa var. Bunları yenecek. İyi bak. Şuraya bir tuvalet koyacağım. Bak şimdi. Bak şimdi. Demek öyle ha. Siz küçümsediniz tuvaletleri. G-Man'ler şimdi ne yapacak? 3. 30 tane yaptım. Yoo. Kanka TV Man'ler çok güçlü ya. Affetmedi hiç. Bak hiç affetmedi. Aha, TV Man'ler de. Aha. 2'ye 1 kaldı. 2'ye 1. Hadi. Lan yoksa TV Man ölüyor mu? G-Man. Aa, G-Man'ler kazandı. Bak sizin de istediğiniz bir challenge olursa söyleyin, ona yapalım. Yani işte 50 tane TV Man koyup yanına işte 50 tane tuvalet mi koyalım? Bunları kankalarım yorumlarda belirtin. Sizin isteğiniz doğrultusunda en çok like gelen yorumların altına beğendiğiniz, istediğinizi ne kadar çok like gelirse
Demeyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kimse kimseyi dinler.
ona göre yapacağım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunun devamını bundan sonra yapacağım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.